Seda.
Hiç şaşırmadım.
Harikasın anne.
Ama içi çekmiş.
Harika.
Evet, hiç
Teşekkürler.
Kaldıralım.
şaşırmadım. Hiç
Deniz 1 puan.
Ya
şaşırmadım.
Neden beni
Nagihan teyze ne
Bravo.
bulmasına mı?
yapıyorsun?
Evet, hiç şaşırmadım.
Yaktın beni ya. Yaktın
Gerçekten
Seninki de seni buluyor
beni.
şaşırmadım.
hayatım. Biz de şaşırmıyoruz.
Hiç şaşırmadım.
Hem de yapamadığın tabaklarla buluyor.
Benim anlamadığım bir şey.
Aynen, sen de bu tabağını.
Bir dakika ben söyleyeceğim.
Biz koymadık şerbetini.
Yok.
Ben şurada tabaklara bakıyorum. Allah'ını seversen Yağnur sen de bir gel.
Evet, yapamadığı halde bulunca
Ya ben de bir bakacağım ya.
Ay yok artık ya.
tebrik ediyorum.
Yok
Tebrik
Ne oldu?
artık.
Nereye
ediyorum ya.
Yağnur.
gidiyorsunuz?
Bir şey
Yapamamışım
Şu
söyleyeyim mi?
tabağımı.
tabağa bir bak. Bir bunlara bak.
Arkadaşlar
İyice baştan sona kadar bir bakın.
Ben de bakayım kızlar, ben de bakıyorum.
bak şöyle söyleyeyim. Şöyle söyleyeyim. Şöyle söyleyeyim. Bak şöyle ikisini tutayım. Buna denk geldi. Bakar mısınız nasıl minik olduğunu?
Göremiyorum. Bana da çevirir misin
Ay
Boyutunun
Yağnurcuğum?
benimkini de tut getir.
farklı olmasının sebebi ne biliyor musun?
Bak.
Çünkü biz hepimiz 6 tane yaptık. 6 harcı böldük. Senin gelinin 7 taneye böldü.
En
Yağnurcuğum şu an
Bir
normal pişen de
bak
tane de sana yapmış
benimki.
bir saniye, hayır ben açıklamak istiyorum.
demek ki Yağnur. Bir tane de sana yapmış.
Ben inanamıyorum ya.
Hayır sen her seferinde ben yanlış yapmışım da öyle puan alıyormuşum gibi bunu yapıyorsun. Unutma ki puanları senin...
Peki
Bir saniye lütfen, sinirleniyorum ya.
Yanlış yapmışsın demedim.
Hayır bir saniye. Özellikle buradayken aradayken editörlerimize sordum. Dedim ki hepsini dolduralım mı, iç harcı az. Yoksa dedim 6 tanesini yapın, gerisi size kalmış denildi. 2 tane ya da bir tane de yalan olmasın yedek yaptım. Ben kurallara aykırı.
Biz hiç yedek yapmadık. 6'ya böldük.
Hayatım 7'ye bölseydin yedek yaptım.
Çünkü şefimiz, bebeğim bak şefimiz dedi ki sen bana döndün ne dedin orada?
Ne dedim?
Yağnur 6 tane oluyormuş. Ben 6 tane yaptım bacım.
6.
Sen bana kalan kalsın demedin.
İyi de bir saniye. Hayır editör bununla ilgili ben özellikle
niye taneye takıldınız?
Bak editörümüz bize 12 tane yapın dedi mi kızlar?
sordum diyorum.
Sonrasında biz de dedik bir saniye iç
İç harcı azdı.
Az dedik.
harcımız az dedik. Sen oradan sordun içeriden editörlerimizden birine.
Evet. Sordum.
Sordu şefimiz, sen döndün bana 6 tane. Ben de 6 eşit parça böldüm. 6 mı yaptın?
6 yaptım.
6 mı yaptın?
Tamam da altısını garantileyin.
6 mı yaptın Ayten?
Ya bir dinler misin?
Kaç tane yaptın?
Ya susmuyor ki.
6.
6, tamam.
Ama anlatmıyor ki,
Nagihan teyzeye bir şey söyleyeceğim.
Seninki iftira atmıyorum hayatım.
sürekli bana böyle bir iftira atar gibi bir şey var. Ben sinirleniyorum ya.
7 tane.
Sordum, sordum, sordum.
Sen şimdi neyi öğrenmek istiyorsun?
Ben kurallara aykırı ne yapmışım ya?
Bravo. Güzel.
Bir
Çok güzel.
Tiyoları buldum.
saniye ya, bir saniye. Bir saniye.
Çok güzel.
Kabarmışlıktan bahsediyorsun. Birisi diğerine göre daha fazla kabarmış olabilir.
Benim için
Anladın mı? Ne bu kurallara aykırı ne var bunda?
Hayatım. Senin için az az.
Elden ele fark ediyor.
ya azlığı önemli değil, tadı
Bebeğim bak elle alakası var.
Ne yaptım?
önemli.
Ben...
Ben sana şöyle yan yana koyayım mı?
Getir, evet koy.
Bak yan yana koyuyorum değil mi?
Koy. Koy.
Üçü de aynı eşit derecede değil mi? Çünkü miktarı aynı.
Benimkini koy.
Seninkine bakıyoruz.
Ne fark var? Ne kadar?
Az az az.
Ne kadar az ya? Ya ayıp ya. Dayanamıyorum yani şunu yapmana.
Ne ayıbı ya.
Ama ben kurallara aykırı bir şey yapmadım diyorum ve özellikle editörlerimize sordum. Sorduğum bir şey. Hatta ilk hepsi, bak ne oldu biliyor musun?
Arkadaşım.
İzlediğinde göreceksin. İlk hepsini doldurdum. Sonra gittim Evren Bey'e sordum. Dedim ki 6 taneye garantileyin dedi. Neydi? Yemek editörümüzden de yani onay geldiği için 2 tane mi 1 tane mi hatırlamıyorum.
Tamam.
Yine yalan olmasın. Yedek yaptım.
Tamam.
Diğerlerini de aldım, onların üzerine boşalttım.
Tamam. İçin az mı? Az mı koymuş olursun? Az. Benim için bitmiştir.
Ne kadar fark edebilir Yağnur?
Bitti.
Sen bir saniye, hayır izleyicilere bırak zaten.
İzleyicilere bırakıyorum. İzleyicilere bırakıyorum. Aynen.
Ben her bir Aldığımda sen bunu yapıyorsun. Ama senin hayır.
Yo, yanlış konuşuyorsun.
Senin bir dakika.
Ben sana dün öyle bir şey yaptım mı?
Sen olmayan bazlamanla, küçük yaptığın bazlamanla kayınvaliden seni bulduğunda ölçtük.
Ne yaptın? Ölçtün değil mi? Ölçtün. Ne oldu?
Ölçtük. Ama ben kurallara aykırı bir şey yapmadım
Ölçtük değil mi? Ne dedim ben?
Yağnur, ben bir şey söyleyeceğim.
ya.
Canım.
Ben demeyeceğim sana harcını az mı koydun, fazla mı koydun, ona bir lafım yok.
Vermedin yani, anladın mı?
Bir dakika, hayır.
Lezzeti güzel miydi? Güzeldi.
Yapmadım çünkü.
Burada 4 tane tabak var. Burada tiyoluk bir şey de yok.
Evet, kızarmışlığını söyledim anneme.
Bu 4 tane tabağın içerisinde sen gelin nasıl buluyorsun Nagihan teyze?
Güzel kızartacağım dedim.
Anlattım sana Ayten.
Ne yapıyorsun?
Sizinkilerin üstünde neydi o fıstıklarınız azar azardı. Seda dedim ki hepsini güzelce bula
İmkansız. Biz de koyduk.
İyi de hepsini koyduk
kızım dedim.
Biz de
Biz
biz.
koyduk.
Ama
hepsini koyduk.
Ve biz 6'ya böldük.
sizinkilerin üstünde az geldi, azdı.
Bak bir de neyden tüyo
Nagihan teyzeciğim.
Görmedim.
Seninle konuşmuyorum ben.
verdim biliyor musun?
Görmedim.
Nagihan teyzeciğim.
Fıstığına güzel bula kızım dedim.
Şu bademler, bunlar böyle üstüne dökülecek ya, şeyin üstüne sepelenecek. Hepsini böyle güzel bir şekilde sepelerim üstüne. Kapatmaya çalışırım.
Nagihan teyzeciğim, inan ki ben sordum Seda'ya, dedim ki hepsini kullanacağız mı arkadaşım?
Allah. Evet.
Evet dedi. Altısına da bölüp altısına da kullandım.
Eşit koyduk yani.
Anlatabiliyor muyum? Eşit koydum.
Bak benim yediğim yerlerde yok fıstıklarınız.
Ben dürüst davranıyorum.
Bak ben de dürüst davranıyorum.
Dökülmüş o zaman.
Dedim ki anne güzel, bir saniye anne.
Ben ne bilmiyorum.
Anne güzel kızartacağım dedim. Güzel kızartırım. Ben böyle kas katı bir kek yapmam ama güzel, yani kızarmışını değil de iyi pişiririm.
Sürekli kontrol et.
İyi. Zaten izlendiğinde bunlar anlaşılacak.
İyi de orada bir sürü kızarmış tabak var ya.
Ama bak seninkinin rengi daha açık. Yağnur'un, Ayten'in, benimkinin renk olarak daha belirgin.
Evet.
Seninki daha açık renk.
Evet.
Anladın mı?
Açık renk olması da mı sorun?
Ne yapayım ya şimdi kayınvalidemin bana 5 vermesi problem mi?
Tamam, bana
Ben
Sizinkiler de veriyor.
niye bir verdin?
buldum mu? Buldum.
Bana niye bir verdin?
Allah Allah.
Bana onu söyle.
Kayınvalidenin sana 5 vermesini problem etmiyoruz. Nasıl oluyor da bu kadar benzer
Senin...
Bulmasını şey yapıyor.
tabakların içinde seni buluyor?
Buluyor, buluyor.
Kızım.
Sorun mu?
Ne oldu?
Her gün.
Sen de senin
Ne oldu?
Her gün. Allah'ın her günü buluyor.
kayınvaliden seni bulsun istiyorsun. Bulacak tabii ki de. Burada bunun için var.
Şimdi sizinkiler gelince, sizi bulunca
Yanık yapıyorsun, yakıyorsun,
Ben
biz de size aynı
buluyor.
yapmadım Yağnur.
şeyi mi yapalım?
Kurban olayım yapma. Yapmadım.
Nagihan teyze bu yarışmaya başladığından beridir gelinini senin kadar bulan kimseyi görmedim.
Buluyorum. Ben sana bir şey
Ben ya bırak Allah
Buradan bir
söyleyeyim mi?
aşkına ya.
Ben sana bir şey söylüyorum.
Nurten Kuşa'dan geçti, o bile senin kadar bulamadı.
Biz 2,5 aydır buradayız ve artık birbirimizi burada iyi tanıdık. Anladın mı? Biz buraya gelmek için dişimizle tırnağımızla tırmaladık. Birbirimizi anca tanımaya başladık. Tamam mı? Verdiğim beşler size batmasın.
Bana batmıyor senin geline verdiğin 5.
Ben buraya gelmek için çok emek sarf ettim.
Ben şaşırıyorum, nasıl oluyor bu kadar benzer tabakların içinden buluyorsun.
Benim bulurum.
Kızlar iyi dinleyin, yemin ederim. Şu tabaklara 4 tane aynı boyutta havuç koyun. Aynı boyutta 4 tane havuç koyun.
Ay hep aynı şeyi söylüyorsun ya.
Nagihan teyze gelip o havucu, o sedan olduğunu bulmazsa ben adımı değiştiririm.
Ne güzel işte. Bulur. Yani
Evet.
Söz veriyorum, adımı değiştireceğim.
buranın formatı bu hayatım.
Bulur.
Gelinim mutfakta. Tabii ki de beni bulacak.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Tabii ki beni bulacak.
Ben o havucu sulama şeklinden, bakım şeklinden gene bulurum.
Bulur.
Oldu mu?
Bulursun.
Bulurum.
Ben zaten sana bir şey demedim mi?
Sen bulursun, evet.
Çünkü ben zeki bir kadınım.
Demedim ki.
Anladın mı?
Büyük sezon finali başlıyor.
En iyi yapan Aysun.
Bir yanda Türkiye'nin en dişli kayınvalideleri,
Sizinki pişmemiş.
Ece, Seda'yı bulayım, hepsine bir basacağım.
diğer yanda Türkiye'nin en hamarat gelinleri.
Yemek yapmayı bilmiyordum. Buraya neden geldin? Geldiğin gibi potaya girdim. Bu haftada gideceksin.
Tam 4 hafta sürecek bu kıyasıya final yarışında kimin yarışacağını hadi sen seç.
Gelinim Mutfakta'nın Instagram hesabına gir, hemen oyunu kullan.
Sezon finalindeki büyük ödül tek bir kişinin olacak.
Yemek yapmayı bilmiyorsunuz.
Daha çok bilezik, daha çok şeyli.
Bu sezona özel sizin efsaneler arasından seçeceğiniz son yarışmacıyla
Kimse burada ben varken altından bahsetmesin.
Bendeki o cesaret yürek sende yok.
büyük sezon finali çok yakında başlıyor.
Ve şimdi ikinci olarak tadımlama ve puanlama için kayınvalide Nilgün geliyor. Hoş geldin hayatım.
Hoş gördük.
Başlayabilirsin.
Güzel böyle limon tadında.
Yüksek sesle Nilgüncüğüm.
Limon tadında bir kek yapılmış ama güzel, fena değil. Sadece biraz
Kabarması, şurubu.
yanmış gibi Seda Hanım altları ama bilemiyorum. Yani hepsinin pişimi öyle mi yani ona göre bakacağım.
Tamam. Diğerlerine bakalım. 2'deyiz.
Bunun görüntüsü daha hoşuma gitti. Şurubu falan böyle çok güzel geldi. Yani görüntü olarak. Çok güzel olmuş Seda Hanım. Çok beğendim. Limon tadı var. Çok güzel böyle güzel bir aroma olmuş.
Peki.
Çok beğendim. Bunu beğendim.
3'teyiz.